Bünyan Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Nuri Çakır, hastanenin mevcut durumu ve verilen sağlık hizmetleri hakkında açıklamalarda bulundu. 2021 yılında yeni binasına taşınan hastanenin 26.500 metrekare kapalı alana sahip olduğunu belirten Çakır, yaklaşık 32 poliklinik, ikinci seviye yoğun bakım ünitesi, endoskopi, kolonoskopi gibi birçok hizmet veriliyor. İlçe hastanesi ama büyük, vatandaşımıza şifa vesilesi olmaya çalışıyoruz dedi. Önceden 4 doktorla hizmet veren hastanede bugün 50'nin üzerinde hekim bulunduğunu kaydeden Çakır, ana branşların tamamı mevcut. Dahiliyede 6, çocukta 4 uzmanımız var. Tomografi, mamografi gibi cihazlar da artık ilçemizde mevcut ifadelerini kullandı. Hastanenin sadece sağlık hizmeti sunmadığını, aynı zamanda bir dayanışma örneği olduğunu vurgulayan Çakır, Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin'e teşekkür etti.
Öncelikle Hunat ailesi olarak hoş geldiniz diyeyim ilçemize, bünyanımıza. Şimdi hastanemiz 2021 Ağustos'ta yeni binamıza buraya taşındı. 26.500 metrekare kapalı alan, yaklaşık 32 tane poliklinik, yoğun bakım, ikinci seviye yoğun bakım ünitesi, endoskopi, kolonoskopi hizmetleri, daha birçok hizmetin verildiği bir hastane. İlçe hastanesi ama büyük kanser vesaire dediğimiz büyük hastalıklar haricinde burada şifa vesilesi olabiliyoruz vatandaşımıza. Hekim sayısı olarak ana branşların tamamı mevcut zaten. Örnek olarak işte bir dahiliye uzmanı, 6 tane dahiliye uzmanımız var. İşte 4 tane çocuk uzmanımız var. Nöroloji uzmanımız, genel cerrahlarımız, yani birçok branşta tek tek saymayın bunları. O kadar fazlalaştı. Daha önce 4 doktorla hizmet veren bir hastane, yaklaşık 60-70 sene 4 tane, 2 tane uzman doktorla hizmet veren bir hastaneydi.
Şu anda sayımız?
Şu anda sayı total doktor olarak 50'nin üzerinde şu anda.
Evet.
Hizmet vermeye çalışıyoruz vatandaşımıza. Tabii hani bünyan merkezli oldu bu. Çevre ilçelere, işte kırsal kesime, mahallelerimize, şehrimizin ildem tarafına da mümkün olduğunca hani hizmet vermeye çalışıyoruz. Tomografi, mamografi bunlar tabii ki daha öncelerde ekstrem, hani uç şeylerde işte bir ilçe merkezinde olabilecek cihazlar veya tetkikler değildi. Şimdi çok şükür yani Kayseri'mizin her ilçesinde neredeyse hani büyük ilçelerimizde bu tetkikler mevcut. Biz de çevremizdeki küçük ilçelere veya mahallelere, ayrıca dediğim gibi merkezde hani bir yoğunluk olduğu zaman o yoğunluğu hafifletme yönünde biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazı cerrahi olarak işte ortopedi, genel cerrahi, kadın doğum, üroloji, yani ikinci basamak bir hastaneyiz. İkinci basamak bir hastanenin mümkün olduğunca maksimum seviyede vatandaşımıza şifa aracılığı veya şifa kaynağı olmaya çalışıyoruz. Yani şöyle, Vatandaşımızla zaten iç içeyiz. Hani bura bir şey değil. Bura vatandaşın, bazen söylüyorum işte vatandaşlarımıza. Siz özel hastanecilerden daha zenginsiniz. Kendi yeriniz. Bura devletin hastanesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin Bünyan Devlet Hastanesi. Hepimizin sahip olduğu bir hastane. Tabii ki memnun oldukları noktalar veya işte aksaklık olan yerlerde de vatandaşlar tabii ulaşıyorlar.
Eksiklikler neyse.
Biz de ona göre reaksiyon veriyoruz, aksiyon alıyoruz. Hemen o kısma müdahale ediyoruz. Mümkün olduğunca zaten hakim olmaya yaklaşık 2000'den fazla poliklinik hizmeti veriyoruz. Bünyan 30 bin nüfuslu bir ilçe. Yani bu da demek oluyor ki merkezden veya çevre ilçelerden bayağı bir hasta yükü alıyoruz.
Evet.
Tabii bir en son yapılan atamada hastanemize 5 tane daha uzman doktor ataması yapıldı. Buradan Sayın Sağlık Bakanımıza da minnettarlığımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Yani Kayseri'nin bir ilçesinde, yani her yere hakimler şu anda Sağlık Bakanlığı olarak. Burada örnek olarak cildiye uzmanı, cildiye büyük bir sorun. Hani çok acil bir hastalık değil ama muzdarip eden bir hastalıklar branşı. Cildiye uzmanımız da inşallah bir ay içinde başlayacak hastanemize. Zaten ana branş heyet veriyoruz biz haftada bir gün bu engelli heyetleri. Haftada bir gün onları vermeye çalışıyor. Yoğun bakımımız ikinci seviye. Bu 6 yataklı, hani hastanemizin mevcut durumuna göre 6 yatak iyi bir rakam. Hastalarımız mağdur olmasın. İşte Kayseri'ye de yük oluşturmamak için asıl amacımız hani buradan tekrar bir şehir hastanesine yük oluşturmayalım. Biz iyi çalışalım, imkanları iyi kullanalım ki oradaki hastaneye de yük olmasın. Hani insanlar da orada daha rahat muayene olsun.
Tam tersine Kayseri'den de hasta alıyorsunuz.
Amacımız bu.
Yani aslında yükü alıyorsunuz.
Alırız her zaman diyorum ya, yani biz
Yük olmaktan ziyade yükü de alıyorsunuz.
İnşallah hani arkadaşlar çok özverili çalışıyor. Doktor arkadaştan tutun işte temizlik yapan veya klinik posta arkadaşlara kadar herkes özverili çalışıyor. Ben başta onlara teşekkür ediyorum. Bu onların eseri zaten. İşte Sayın Cumhurbaşkanımıza bu yapıları milletimize kazandırdığı için, Sağlık Bakanımıza, özellikle Bünyan Belediye Başkanımız Selahattin Metin Başkanımız da burada tek bir kurum gibi çalışıyor. İşte belediye, hastane hizmetleri ayrı değil. Hastane ihtiyacı olduğu zaman belediye hemen orada. Çok desteği oluyor. Ben buradan özellikle teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de kolaylıklar diliyorum.
Sayın Bey, çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Biz sevindik böyle ara ara hani ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Biz şeref duyduk. Bekleriz her zaman.
Bizler de mutlu olduk böyle modern bir hastane ve güzel, temiz sağlık hizmeti vermesinden dolayı. Ben emeğinize sağlık, şahsınıza ve ekibinize teşekkür ediyoruz.
Hepimizin yeri. Devletimizin hastanesi. Tabii biz de onur duyuyoruz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ettim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.